Arkadaşlar, bugün sizlerle futbol kartlarındaki oyuncuları göstereceğiz. Ama ilk önce kanalımıza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Sonra şimdi o zaman başlıyoruz isterseniz. Real Madrid teknik direktöründen Ancelotti. Sonra J. Sanjejo. Bakın, böyle göstereyim. Ondan sonra burada sonra Nakajima Antalyaspor'dan. Bakın. Ondan sonra bakın burada Atilla Sızalı Fenerbahçe'den. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğeri efsane bir tane. Adı Mbappe. Mbappe Paris Saint Germain'den. Bakın. Sonra da böyle bir şey çıktı. Sonra stadyum kartı çıktı. Borussia Dortmund. Dortmund.
81 kapasite.
Signal Iduna Park diyor.
81 bin kişilik.
Sonra bir de Nakajima ikinci kere çıktı. Antalyaspor'dan tabi. Sadio Mane Bayern München Ahmet Can Kaplan Ajax'tan. Thiago Liverpool'dan. Böyle. Ondan sonra Sio Nakajima bir daha çıktı Antalyaspor'dan. Marquinhos Paris Saint Germain'den tabi. J. Santiago bir daha çıktı. Göstermen gerek yok zaten. Bir daha çıktı çünkü. Evet, son iki kart kaldı. A. Rüdiger Real Madrid'den. Ve son kartımız olarak A. Griezmann A. Madrid'den.
Atletico Madrid. Evet arkadaşlar, bu kadar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok iyi çektim.